Arıcı arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Arılarımızı bugün kışa hazırlıyoruz. Fazla çıtaları alıyoruz. Stok kontrolü yapıyoruz. Bu dönemde yapacağımız en önemli şeyler bunlar. Bakın şöyle bir tane çıtamız mesela. Üstte sırlı balı. Altta yumurtası patlatmış. Yerine aynı şekilde günlüğünü atmış. Bir diğer çıtaya bakalım. Bunda da aynı şekilde. Şöyle sırlı balı. Altında ve kenarlarında açık bal ve görüyorsunuz yavru durumu. Bu tarafı da aynı şekilde. Bu arımız 7 çıtaydı. Geçenlerde de biraz almıştım çıta içinde. Şimdi yine alıyorum. Kışa çok çıtayla girmenin bir manası yok. Arı sıkı durmalı. Bu yavru durumuna ve stok durumuna göre bu arıdan bir çıta daha alacağım yani. Böyle de girmeyecek. Bakın. Şu an hala şu yavruları patlatsın. Arı yolunu çizecektir mutlaka. Ama mutlaka şu balı olacak yani en az. Bizim bölgemizde biz Tarsus'tayız. Tarsus'ta kışın da olsa az az da olsa nektar geliyor. Bakın. Nektar tamamen bitmiyor yani. Kışın az az da olsa geliyor. Bu son çıtamız. Görüyorsunuz bal durumunu. Yani bu sezonda şu anda yapılacak en önemli işler arıda stok kontrolü, varroa mücadelesi. Şu anda yapılacak en önemli işler bunlar. Ama özellikle stoğa bakmamız gerek. Tabi verdiğimiz bilgiler bizim bulunduğumuz bölge için geçerli. Bakın arı şu anda dumanı iyice çekildi, o yüzden böyle az. Yoksa çıtayı tamamen sarıyor yani. 4 çıtayı bu arı tamamen sarıyor. Dumanı vurunca böyle çekildi. Sonbahar bitiyor artık, kış mücadelesi bunlar, kış hazırlığı. Bunlara dikkat etmek lazım. Herkese kolay gelsin.